Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, herkese merhabalar. Aklımızdaki kişilerle ilgili düşünceleri, duyguları, eylem planlarını sorduk. Öyle bir açılım yaptım size biraz önce. Masada otururken bir anda dedim ki bir de konuşturalım, bakalım bir konuşsun. Yani şu anda bize ne söylemek ister? Neler var? Özellikle sanki iletişimi olmayanlar bir şeyler duymak ister diye düşündüm. O yüzden aklımızdaki kişilerin bize söylemek istediklerini Rabbimin izni ve meleklerinin yardımıyla bu kartlardan öğrenmeye ve bu bilginin benim aracılığımla sizler için akmasını niyet ediyorum arkadaşlar. Aklımızdaki kişilere öncelikle bir sormak istiyorum. Aklımızdaki kişilere sormak istiyorum. Nasılsın? Diyor ki, dengede durmakta biraz zorlandığım bazı konular var. Dengede tutmakta zorlandığım bir takım konular var. Bunlar maddiyatla ilgili konular. Ama hala hazırda bu konuları hallettim. Maddiyatla ilgili konularımı hallettim. Bazı durumlar var. Haksızlık içeren, adaletle ilgili hakkını teslim etmem gereken bir takım durumlar var. Bu konuları artık yapmak istiyorum. Hakkını teslim etmek istiyorum. Kimin bende bir hakkı varsa onu ona teslim etmek istiyorum. Adil davranmak istiyorum. Mutlu ve huzurlu bir yaşam istiyorum. Mutlu ve huzurlu, maddi manevi bolluk içerisinde bir aile hayatı istiyorum. Arzularım var, tutkularım var. Şanslı bir döneme girdiğimi düşünüyorum. Bu noktada şanslı olduğumu hissediyorum. Ama yine de hala tam dengeyi bulabildim mi bilmiyorum diyor.
Güzel. Peki. Bizimle ilgili ne düşünüyorsun? Ya da benimle ilgili ne düşünüyorsun? Sizin adınıza soruyorum tabii arkadaşlar. Benimle ilgili ne düşünüyorsun? Vay. Aşıklar kartını verdi. Aşığım diyor, aşığım. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Seninle bu ilişkiyi daha farklı bir boyuta taşımak istiyorum. Bu ilişki bir üst boyuta geçmeli artık. Seni çok özledim. Senin eşin olmak istiyorum. Çok emek verdim. Şu anda bekliyorum. Emeklerimin artık karşılığını almak için bekliyorum. Peki, ay böyle bir hoş oldum ben. <laughs> Hoşuma gitti arkadaşlar. Diyor ki yani zaten dedi ki bir takım şeyleri hallettim hayatımda, maddiyatla ilgili bir takım durumlar vardı. Onları hallettim. Şanslı da bir döneme girdim. Haksızlık yaptığım bir takım durumlar varsa ya da haksızlık yapılmış bir takım durumlar varsa, kime hakkını teslim etmem gerekiyorsa onları da teslim etmek istiyorum. Artık benim arzularım var, tutkularım var. Hani dengesiz olduğum durumlar da var, evet. Ama şanslı bir dönemdeyim. Ben bunları halledebilirim. Bana karşı benimle ilgili ne düşünüyorsun dediğinde sana aşığım. Seninle sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyorum ve bu ilişkinin artık farklı bir boyuta geçmesini istiyorum. Seni çok özlüyorum. Geçmişi çok özlüyorum. Seninle yaşadığım şeyleri çok özlüyorum. Senin eşin olmak istiyorum. Ve bugüne kadar emek verdiğim konularda artık şu bekleme sürecinin, rölantide giden durumların değişmesini bekliyorum diyor. Peki bana bir adım atmak istiyor musun? Yani benimle bir iletişime geçmek, hani benimle bu değnek dörtlüsü hani evlenme teklifi anlamına da gelir. İşte platonikseniz bir ilişki başlayacak olabilir. <clears throat> Çok affedersiniz.
Ne bileyim, uzun zamandır birlikteyseniz artık bir adını koyalım, nişan yapalım, söz yapalım denilebilir. İlişkiniz belirsizse bu ilişkinin ismi konulabilir vesaire vesaire. Yani burada sıfırdan bir başlama ihtiyacı var. Peki benimle yani bu konuları konuşacak mısın? Bir iletişime geçmek istiyor musun? Diyor ki geceleri çok uykusuz kaldım. Çok pişmanlıklarım oldu. Çok düşündüm. Geceleri uyuyamadım. Kendime çok kızdım. Çok kızgınım kendime. Hani çok uzun zamandır düşünüyorum. Hani bu kadar seninle yeni bir başlangıç isterken, seninle bu ilişkiyi farklı bir boyuta geçirmek isterken, belki mutlu bir yuva kurmak isterken, sana bu kadar aşıkken, seninle bir zafer elde etmek isterken neden bu kadar engel koydum? Neden bu kadar kendimce bahaneler buldum diye kendime çok öfkeliyim. Ama artık ne istediğimi biliyorum. Çok uzun zaman düşündüm ve aydınlandım. Ben sana elle tutulur, gözle görülür bir adım atmak istiyorum diyor. Peki. Peki ben sence ne düşünüyorum şu anda bizim ilişkimizle ilgili? Sen bir imparatoriçesin. Sen tamamen bir imparatoriçesin. Yani sen gerçekten ne istediğini bilen bir kadınsın. Sen gerçekten ne yapması gerektiğini bilen bir aşk için, bir erkek için. Arkadaşlar dişil enerjiler ağırlıklı seyrettiği için aklınızdaki kişiyi eril enerji olarak algılayarak burada konuşturuyorum. Eğer aklınızdaki kişiler dişil enerjisi, lütfen tam tersini kendinize uyarlayın.
Sen çok verimli bir kadınsın, sen çok donanımlı bir kadınsın, sen çok ayakları yere sağlam basan bir kadınsın, sen bir aile kurulabilecek bir kadınsın. Senin benimle ilgili düşüncelerinin, yani benim bir korkak olduğumu, kararlarını veremeyen bir insan olduğumu, aslında içimdeki potansiyeli gördüğünü biliyorum. Benim sana olan aşkımı fark ettiğini biliyorum. Benim sana olan aşkımı anlıyorsun, hissediyorsun ve benim içimdeki potansiyeli de biliyorsun. Benim her şeyi yapabilme gücüm olmasına rağmen bir korkak gibi davrandığımı düşünüyorsun. Hani benim seninle tamamlanabilmem için, seninle bir dünya kurabilmem için, senin dünyanın merkezine oturabilmem için benim kendimi ispat etmem lazım, çok çalışmam lazım. Bunu biliyorum diyor. Evet. Peki ben sana güvenebilir miyim? Yani güvenmeli miyim? Yani sen beni mutlu edebilecek misin? Ben bunun öncesinde belki iki durum arasında sıkışmış kalmış olabilirim. İkilemde kalmış olabilirim. Karar verememiş olabilirim. Yani karar versem de bir harekete geçememiş olabilirim. Seni eli kolu bağlı bırakmış olabilirim. Senin beni terk etmene sebep olmuş olabilirim. Ama ben bunların hepsini artık değiştirmeye hazırım. Ben artık gelecekle ilgili ciddi planlar yaptım. Ben artık doğru zamanın gelmesini bekliyorum. Ben artık aşk noktasındayım. Ben sana aşığım diyor. Tamam da yani beni elimin kolumu bağlı bıraktığın durumlar, seni terk etmeme, seni bırakıp gitmeme sebep olan durumlar vardı. Bu durumlar, hayatındaki bu durumlar bitti mi?
Arkadaşlar burada şimdi üçlü ilişkiler olabilir. Kolektifte üçlü ilişki yaşayanlar olabilir. Yani hayatınızda bir üçüncü enerji söz konusu olabilir. Ve burada diyor ki senin sınırlar çizmiş olman, senin dik duruşun, senin akıllı, mantıklı davranışların, senin kararlılığın ve benim tutkularım. Benim karmik ilişkim ve senin aşkın. Bütün bu kalp kırıklıkları ve korkularımız. Bunların hepsi etkendi. Yani burada ben bir karma ödemek durumundaydım. Belki sen de. Yani burada bir karma ödenmiş arkadaşlar. Burada üçlü bir ilişki söz konusu olabilir. Burada karmik bir partnerle bir karma ödemesi yapılmış olabilir. Şu anda hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. Ama burada her ne olursa olsun sizin güçlü ve sağlam duruşunuz onun tutkularının daha da alevlenmesine sanki sebep olmuş. Sizin aşkınız onun karmik partnerinin önüne geçmiş gibi görünüyor. Yani burada bir karma ödeniyor. Yani burada üçlü bir ilişki olmayabilirdi arkadaşlar. Burada eğer aranızda herhangi bir takım problemler olduysa ve siz kopma noktasına geldiyseniz burada her iki tarafta bir karma ödemiş de olabilir. Yani kadın olan taraf aşkıyla beklerken aynı zamanda sınırlarını çizmişken burada tutkularıyla ne istediğini bilen de bir adam var. Yani her iki taraf da kalp kırıklıklarına rağmen ve bir takım yanılsamalara rağmen bu aşka sahip çıkmaya çalışmış ama bu karma ödenmesi gerekiyormuş. O yüzden de bir müddet sanki aranız bozuk da olmuş olabilir. Ya da karmik partneriyle olan ilişkisinde bir karma ödeyen bir adam var. Burada iki kadın arasında da kalmış olabilir bu kişi. Ama o karmayı öderken sizin kalbiniz de kırılmış olabilir. Ama hiçbir şey göründüğü gibi değilmiş açıkçası. Peki. Peki bu üçüncü kişiyle Arandaki ilişki bitti mi de sen benimle yeniden sıfırdan bir başlama noktasına gelmek istiyorsun? Benim eşim olmak istiyorsun. Diyor ki, yani sana bir takım yalanlar söylemiş olabilirim. Sana bir takım oyunlar oynamış olabilirim. Ama inan ki seni ne kadar üzdüysem ben daha fazla acı çektim diyor. Çok acı çektim. Evet, seni çok üzdüm. Çok kızdırdım. Belki sen bir daha beni yanına bile yanaştırmayacaksın. Ama benim en büyük dileğim bu. En büyük dileğim bu. Çünkü biliyorum senin de duyguların var, benim de duygularım var. En büyük dileğim seninle birlikte olmak. Ben sana her ne yaptıysam çok büyük bir yük altında olduğum için yaptım. Yani sorumluluklarımdan dolayı ben sana belki yalan söylemek zorunda kaldım. Ama bunun acısını çok fena çektim diyor. Çok acı çektim, çok acı çekiyorum diyor. Tamam da eğer karmik partnerim varsa, yani benden başka birisi varsa hayatında ya da yoksa bile bana yaşattığın o kalp kırıklıkları, yani bu kalp kırıklıkları üçüncü bir enerjiden kaynaklıysa bu ailem bile olabilir, annem babam bile olabilir, arkadaşlarım bile olabilir, her neyse. Bunlara bir son verdin mi? Yani bunlarla olan durumlar bitti mi peki? Diyor ki yani sen o kadar güçlüsün, sen o kadar hem güçlüsün hem de diyor naziksin. Yani benim içinde bulunduğum bu kafa karışıklıkları, işte karışıklıklıklık, <laughs> lık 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 lık, bu kafa karışıklığı, kendi içimde boğuştuğum gölge yanlarım, ikilemlerim. Sen bunların hepsine karşı bir direndin, hepsine karşı güçlü bir duruş sergiledin ve sen hep bana bir umut verdin. Sen bana hep sonsuz bir umut verdin. Bakın burada kadının başında bir sonsuzluk işareti vardır. Biraz flu ama görürsünüz. Sonsuz bir umut verdin. Yani tekrardan o güneşin doğacağına ben inandım. İçimdeki çocuk inandı. Ben gölge yanlarımı senin sayende keşfettim. Bir takım ikilemlerim oldu. Evet, bir takım Kafa karışıklıklarım oldu, evet, ama ben <clears throat> güçlendim. Ben güçlendim. Ben artık ne istediğimi biliyorum. Ben bir imparator gibi bu elimdeki değneği yere vurmayı öğrendim. Öğrendin de yani burada senin hayatında sana etki eden diğer insanlarla ilgili soruyorum ben. Onlarla ilgili durumlar ne olacak? Seninle bir iletişime geçmem lazım. Seninle bir konuşmam lazım. Senden emin olmam lazım. Sen çünkü çok güzelsin, çok çekicisin. Ne istediğini çok net biliyorsun. Ama biliyorum ki sen beni engelleyeceksin. Sen beni hayatına almayacaksın. Sen bir daha beni yanına yaklaştırmayacaksın. Ama ben sana duygularımı sunmak istiyorum. Ben bir fırsat istiyorum. Ben gerçekten her şeye şu anda sahibim ve artık sana da sahip olmak istiyorum diyor. Üçüncü kişiler varsa onlarla ilgili durumları halletmeden sana izin vermeyeceğimi bildiğin halde niye o zaman gelip bana diyorsun ki öyle olacak, böyle olacak işte, niye bunu söylüyorsun? Demek ki onlarla ilgili durumları halledememişsin. Bitti diyor. Üçüncü kişiler bitti diyor. Belki de iletişime geçtiğinde, karşınıza çıktığında bunu size anlatmak istiyor. Çünkü iletişim kartıyla alt alta geldi arkadaşlar. Bitti diyor. Yani o durumlar bitti. Yani ben artık gerçekten başka kararlar aldım. Bununla ilgili ilahi bir fırsat çıktı benim önüme ve ben gerçekleri görme şansı yakaladım. Ben bir bilgeliğe ulaştım. Bir takım aydınlatamadığım konuları aydınlattım. Şimdi artık kendim için çabalıyorum. Kendim için çabalıyorum. Çünkü hayatımdaki bütün olayları dengelemeye çalışıyorum.
Peki. Peki bittiyse o zaman bana bir iletişim kuracaksan bana bir adım atacak mısın? Diyor ki üçüncü kişilerle ilgili bir takım çatışmalarım hala devam ediyor. Yani kavgalar, dövüşler henüz daha bitmedi ama sen benim için çok çok değerlisin. Sen çok kıymetlisin ve biz bir buluşmalıyız, biz bir karşılıklı konuşmalıyız, biz aşkımızı karşılıklı birbirimize sunmalıyız. Ben tabii ki de sana duygularımla koştur koştur gelmek istiyorum. Çünkü ben seninle evlenmek istiyorum diyor. Ama bu taraflı, yani üçüncü kişiler varsa arkadaşlar, üçüncü kişi bakın illa bir kadın enerjisi, bir erkek enerjisi olmak zorunda değil. Bu anne baba olabilir, yakın çevre olabilir. Yani sizin ilişkinize müdahale etmek isteyen başkaları da olabilir. Onlarla ilgili bir takım çatışmalı durumlar devam ediyor. O konuları bitirmiş aslında. Bitmiş yani burada bakın üçüncü kişilerle ilgili durumlar bitmiş. Ama buradaki mücadele devam ediyor hala da. Belki de bitmek üzere. Yani bitirmek istiyor. Şu anda belki de onun çatışması devam ediyor. Ama burada illa bitecek diyor yani. Peki. Peki. Aldım, kabul ettim. Arkadaşlar güzel konuştu. Umarım da güzel bir gelişme olur. Hani aklınızdaki kişiler biraz önce zaten yaptığımız açılımda da çıktı. Aklınızdaki kişiler evlenmek istiyordu. Burada da evlenmek istediklerinden bahsettiler. Bir de bakalım gerçekten öyle mi? Bir konuşturma kartı seçmek istiyorum aslına bakarsanız. Ben konuşturdum ama bir de konuşturma kartlarımızdan da kart çekelim. Aklınızdaki kişiler eğer eril enerjisi bakalım ne diyecekler?
Merak ettim. Bana güven dedi. Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum diyor. Yani kendine çok da güvenemiyor. Daha doğrusu kendine değil, sizin tutumunuza da pek güvenemiyor gibi göründü burada. Yani sen beni tekrar yanına sokmazsın diyor. Yani burada bana güvenmiyorsun çünkü diyor. Senin bana güvenmen ve beni cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istiyorum. Ama özgüven problemlerim var. Ya gelirsem ya sen beni reddedersen başarısızlıktan korkuyorum diyor. Bir tane daha çekeceğim. Sen benim her şeyimsin, sana kurban <laughs> olurum diyor. Bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın dedi. Ve evet, benimle evlenir misin dedi. Demek ki imzayı çaktı. Yani bu kartlarda doğruladı. Ruhumu derinleştirdin ve hayatı damarlarımda hissettirdin. Senin varlığınla kendini keşfeden ruhum, ruhunla sonsuza kadar dans etmek istiyor. Benimle evlenir misin diyor. Ay çok güzel konuştu. Vallahi çok güzel konuştu. Aldım, kabul ettim. 3 kartta dişil enerjiyle ilgili çekelim. Aklınızdaki kişiler eğer dişil enerjilerse. Bakalım onlar ne diyorlar? Dişil enerjim aşka kavuşunca ilahlaşır. Dişil enerjiler aşk istiyorlar. Aşığım diyorlar zaten. Eril enerjiler eğer dinliyorlarsa dişil enerjiler aşka kavuşmayı bekliyorlar. İki kart birden geldi. Göz göze. Ay çok güzel geldi. Kartlara bakar mısınız arkadaşlar? 40-41. Tamamlanma isteği var burada. Burada da bakar mısınız? 44-44 gelmiş. Benimle evlenir misin ve Tanrıça kartları. Burada da 40-41 el ele göz göze. Dişil enerjinin isteği bu. El ele biz birlikte olduğumuzda her şeyin altından kolaylıkla kalkarız. Bana güven çünkü ben sana güveniyorum dedi. Bana güven, bana güven. İkisi de bana güven diyor. Herkes birbirine güvensin arkadaşlar. Her iki taraf da birbirini demek ki çok seviyor. Göz göze kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seviyorsun. Aynen de öyle. Sanki aklınızdaki kişiler gerçekten sizin duruşunuzu, Böyle yere sağlam basışınızı, kendinizde oluşunuzu, kendi özlerinizde oluşunuzu sevmişler gibi görünüyor. Vallahi aldım, kabul ettim. Çok güzel. Özellikle şu kartlara bayıldım. Şu kartlar çok güzel ve tabii benimle evlenir misin kartı da çok güzel. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Bu da böyle bir açılım olsun. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar.